Merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir aradan sonra tekrar video çekiyorum. Onun da heyecanı var biraz üstünde şu an. Yanımda Atakan var. Atakan'la birlikte kutu açılışı yapacağız.
Merhaba.
CSGO. FarmSkins sitesindeyiz. Dün biz buradan kutu açtık. Bir tane Asimov çıktı. Bir tane de Boom çıktı. Şimdi Asimov'u tekrar geri yükledik buraya. Ne kadar? 13 dolar oldu. 13 dolarla bir daha kutu açacağız. Bakalım kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz? Site bizi kazıklayacak mı yoksa biz mi siteyi kazıklayacağız? Ona bakacağız.
Hadi bakalım.
Ben bu zevki Atakan'a bırakacağım şimdi, kutu açma zevkini. Atakan başla bakalım.
Şeyden başlayalım. Ucuz olandan. Sonra 4 tane Sweet Case açarız.
99 kuruş mu? İşte dolar.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Baş mı? Evet, bir başla başladık.
Baş.
34 kuruş.
Continue ya.
34 kuruş ne lan? Dolar.
Çok zarar değil.
Aynen.
Geçiniz bunu.
Geç bunu.
Sweet Case devam edelim.
Genelde hep zarar ediyoruz ama bakalım.
Aynen. Bakalım. Sweet Case bundan 4 tane açacağız.
Şimdi biz Sweet Case'den açtık dün. 2 kere açtık.
Şöyle drop'u da gösterelim mi?
Pardon, 4 kere açtık. Bir tane AWP Boom, bir tane AWP Asimov, iki tane de Solucan Tanrısı çıktı.
Solucan tanrısı yine çıkar zaten.
Aynen.
Hadi hayırlısı.
Bakalım onu, şansımıza güveniyoruz.
Açıyorum. Asimov geçti.
Hayır. Hadi. Dur dur. Onda dur bari. Onda dur abi.
Ah.
Redline'da dur ya.
Sayılmıyor. Ne çıktı? 2 dolar. Çok zarar yok.
Abi Redline'la Boom arasında da çok kötü oldu evet.
Mum arasında durdu. Kötü oldu ama deneyelim bir daha şansımızı bakalım. Blazer geçiyor.
Hadi bakalım 4 tane açacağız. Hadi bir tane iyi çık ya. Boom.
Ah be.
Allah kahretmesin seni ya. O site var ya bizi oynuyor. Yemin ediyorum site bizi oynuyor ya.
Devam.
<laughs> Arka...
Hadi bir tane güzel bir şey ver be.
Asimov.
Dur. Allah aşkına dur be. Ulan ne şerefsiz sitesin sen ya.
Haberim gitti ya.
Bekle azıcık dur. Bekle Atakan. Atakan acele etme Atakan.
Son kutu.
Dur.
Satıp bir tane daha açacağım zaten.
Site çok zararda. Hepsinde biz de <laughs> site kârda.
Oo şurada. Açmış adam.
Adam Hyper Beast açmış, son kutuyu açıyor. Son kutum mu?
Son kutu açtım gitti anasını satayım, hadi bakalım.
Hadi lan zarar etmeyek ya.
Eh.
Kaç kuruşsun sen? 13 dolar.
13 dolar kârdayız.
İşte böyle.
Evet, easy kârdayız arkadaşlar.
İşte böyle arkadaşlar. İşte böyle. Kaçtı? Kaçtı?
Bakalım nerede itemler?
Şu isme tıkla isme.
Nereye geliyor? İsme tıklayalım.
Arkadaşlar bu arada kanalı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basın. Şimdi bir de bu boş itemleri şeye atacağız. Jackpot'a atacağız şimdi. Bir de jackpot'ta deneyeceğiz şansımızı.
Aynen. Bakalım ne kadar oldu? 13, 14, 15, 2 daha. Evet arkadaşlar kârdayız şu an. Bu yok.
İstiyorsan siteye satıp bir daha açabiliriz.
Siteye satıp bir daha açmayı düşünüyorum. Daha fazla mı açacağız? Kaç tane açıyoruz?
13, 14, 15, 17.
15. 5 tane açıyoruz.
5 tane açıyoruz mu?
Açıyoruz 5 tane.
Açıyoruz mu? Peki biz açıyoruz mu?
Açalım hadi. Açalım hadi.
Ha? Tamam sat. Allah kahretmesin sattı.
%70 kesti ama.
Burada daha önce çıkan şeyleri de görebiliyorsunuz.
13, 13 2 daha 15 yapıyor. Diğerleri kalsın. Bete basarız.
Onları da gönder o zaman.
Şimdi kalsın burada ya.
Tamam gönder. Dur.
Niye 10 oldu?
%70 kesiyor.
Kesiyormuş. Tamam satıyoruz hepsini arkadaşlar.
%70 mi kesiyor?
Hı hı.
Çok kesiyor arkadaşlar. Çok.
Yanında bizim bir tane şey var da kameraya çıkmak istemiyor. Akıl hocamız var. O işleri iyi bilir. Ama hiç şansı yoktur yani.
Kaç oldu?
Onu da sat var.
12 oldu.
Onu da sat.
Sat ya sat.
Bu kalsın 12 oldu oğlum.
Sat abi.
Kaç oldu? 12 mi?
Oldu 12.
Tamam 12 olduysa iyi.
4 tane daha açalım.
%70 kesiyor. 10 dolar olsa 70 dolar, 7 dolar kesiyor.
Oh!
7 dolar harcadı pardon.
13 dolar açtık gene.
Hadi bak. Başka bir şey deneyelim mi?
%30 kesiyor pardon.
Yok, Sweet Cake devam.
Sweet değil mi? Biz sweet seviyoruz.
Güzel. Sweet'in drop'u güzel çünkü arkadaşlar.
Sweet. Bıçak çıkarsa var ya. Hadi lan.
Bir bıçak ver artık site.
Ama biz durma durduk.
Verdiği şeye bakın ya. Yok artık. Kendi Apple. Kaç parasın sen? Müthiş.
Bir daha aç hadi.
Geliyor.
Hadi bakalım.
Geliyor mu?
İyi bir şey çıkarsa bir daha bırakmayacağız.
Volgat hissediyor.
Bir daha bırakmayacağız.
Volgat hissediyor.
Dur. Dur abi dur ya.
Geçme ya. Bir de izlersin arası kaldı ya.
Abi iki tane süper ya. Abi çok şey ya.
Devam yolu.
Yolo. <laughs> Hadi ya çok. Ah. Durmayacak ya.
Asimov'a kadar git bari ya.
Hep böyle yapıyor ya.
Son kutuda buluruz.
Yine son kutuda bulmuştuk.
Son kutu geldi.
Belki yine son kutuda buluruz.
Bir siteye bak bakalım şöyle neler vermiş bak. Abi ya.
Knife'tan vermiş. Bunları biz zaten açtık.
Hadi tamam aç.
Son kutu abi.
Kârda mıyız, zararda mıyız?
Bayağı zarardayız şu an.
Tamam. Solda.
Aquamarin!
Aquamarine!
Aquamarin!
Aquamarine bizi!
Aquamarin!
11.
11 dolar! <laughs> Abi efsane video oluyor. Efsane video. <laughs> Bir daha açıyoruz.
Bir daha açıyoruz. Bu sefer 3 tane açabileceğiz. Para yetmeyecek ama.
Batana kadar açacağız.
Sonra
Hepsini sat.
Aquamarine'den başlayalım.
Aquamarine'i sat da.
O da var değil mi? Ne kadar oldu?
Çetin kumarhane kaybettim.
Şu an 8 dolar oldu. Kaç tane açalım?
3 tane açabileceğiz herhalde.
Ama 4'te veriyor abi.
4'te veriyor da. 9 oldu. Başka da şunları satsak bir işe yaramayacak.
Getirin kredi kartını.
Kalsın ikisi. Beta basarız.
BT basalım onları BT. BT'de basalım da BT'de bir tanıtalım yani. Jackpot.
Bayağı da açtık arkadaşlar.
Efsane.
Abi bir Asimov.
Kaç tane açıyorsun? Kaç tane açıyorsun?
Bekleyeceğim biraz site vermesin ya.
Aynen. Asimov çıktı.
Aquamarine oğlum işte 4'te 1 veriyor ya size.
<laughs> Arkadaşlar başka siteden açmayın. Açacaksanız bu siteden açın yani.
Bu size veriyor ya.
Ben herkesten de açtım. Gerçi orada da AWP kazandım ama <laughs> onu yedik yani.
Onu yedik sonra onu yedik arkadaşlar.
Orada bir daha vermedi. Bir daha vermedi.
Siteyi
Kim o?
Şimdi bir de çok güzel bir
bekliyoruz ama.
Ya düşüyor düşüyor.
jacpot sitesi tanıtacağız.
Aynen.
O da çok güzel bir site. %0.8 şansla 30 dolar kazandık geçen gün. Yani sırf beleş itemlerle yani.
Seviye.
Bir de böyle bizde reklam falan yok yani. Şimdi bazı kanallarda böyle para yüklüyorlar işte 100 dolar yüklüyor, 200 dolar yüklüyor.
Yani iki tane çöp vermiş, açıyorum ben.
Site kendi yüklüyor zaten, sonra reklam olsun diye iyi şeyler veriyor.
Gaben Case'den bunu vermiş.
Öyle değil, bu tamamen gerçek yani.
3'te 1 bakalım tutturabileceğiz mi? Geçen sefer Asimov ilkinde açmıştım ama.
Bilmiyorum. Ama çok zevkli yani.
Abi ben Blaze'ye açsam gibi ya.
Kutu açmak kadar zevkli bir şey yok yani.
Yok.
CS:GO oyun oynamaktan daha zevkli şu an.
Çöp veriyor şu an. Gaben Case'den bunları vermiş.
Aynen.
Açalım o yüzden.
Aa! Aa!
Aaaa!
Ah be!
Masterpiece açıyorduk ya. Yine geldi ya. Tipe bak.
Yine geldi anasını sattı. Aç abi aç.
Yine bana çöp verdi, açalım. Abi Masterpiece gelse çok temizdi ya.
Golden Coin'de dur. Golden...
Olsun, bu da biraz ediyor.
5 para etmiyor ya.
Etmiyor. Demin 2 dolar ediyordun sen ya.
Bir kutu açabilir miyim Atakan'cığım?
Son kutumuz.
Son kutuyu yoğun istek üzerine Atakan'a bırakıyorum. <laughs>
<laughs> Heyecan yaptım ya.
Atakan bakma bir bak oğlum sitede neler dönüyor.
Aç ya yolo. Siteye bakınca olmuyor. Yolo. Yolo arkadaşlar. Yolo taktiği işe yarar. İzliyoruz. Çok temiz baş. Evet. 20 lira zarar. <laughs>
<laughs> Yani <laughs> amacımız kar değildi zaten.
Şimdi evet. Aynen.
Atakan'ı baktırmak. <laughs>
Aynen.
0.54 bir tane daha açabiliyoruz herhalde ya.
Şey kutu aç bak.
0.54'de bir şey var mı?
Var var. Başka. 0.39.
0.39 baş kutu ama bu. Blaze falan var mı? Yok yok. Ne var bunda?
Var var, iyi şeyler var. Baksana abi yanıyor.
Yanıyor da ne kadar ediyor ki bunda?
Black Lamine hiç görmedim ben.
Ben de <laughs> tabii.
O hiç pazarda mazarda görmedim yani.
Şunun diğerine şunu açalım ya.
Mavisini çok gördüm ama bileği hiç.
Açarsam şunu açacağım.
Neyi açacağım?
Şunu. Bir item daha satalım.
Satınca alabiliyor muyum? Bak bakalım.
Olur ya. Şuradan.
Dur ama.
Şuradan en pahalısını satalım.
Abi ya.
Ben sat. Kaç oldu? Oldu. Evet arkadaşlar, son kutu. Bir Blaze açsak kârdayız ama <laughs>
<laughs> Bundan da kâra geçemedim.
bir Blaze açsak kârdayız arkadaşlar ama açamayız yani.
Hadi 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 tamam hadi.
Aa! Aa, durmadı.
Ne bu? Tiger.
Tiger ne kadardı ya? 0.92. Bir daha mı satayım?
Bir tane daha açalım ya.
Sat onu, bir daha bir tane daha aç.
Batmışken batalım ya.
Aynen, battıysak tam batalım.
Battıysak tam batalım ya.
Bundan var iki tane Oha.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
86 oldu. En ucuzunu satalım.
Vidişim var.
My Hero'da item bitmez.
Nerede
İki deste var.
Şu en ucuzu herhalde.
102 kağıt.
Oldu mu?
Oyun zaten iki besteyle
Oldu.
Hadi oldu, oldu, oldu.
oynanır kardeşim. Niye atamıyorum bunu?
Devam.
Çünkü asatmak için bir tane daha açman olması. Oyun kuralı.
Benim kural yok.
Var.
Basatı paslayabiliyor.
Phobos, Phobos, Phobos geldi ya. Kaç dolar?
Değil mi?
5.
2,5 dolar.
2 dolar.
Ne kötünün iyisi.
Bir daha.
Bir daha mı?
Devam abi. Blaze çıkaracağız oradan arkadaşlar. Bilenler.
<laughs> Abi çok zevkli ya.
Sweet aç, sweet case. Sweet case aç.
Acayip zevkli.
Yetmez bana ya.
Sweet aç.
Bir de yetmez para ya.
Mertcan dinle.
Aynen ya.
Ne kadar para var? 1.84. 3 olması lazım.
Bunu satarsan şey olabiliyor.
1.20. Bu var. Satacak başka ne var? Şu ikisi var. %70 açamıyoruz.
Sweet açabiliyoruz mu?
%70 kesecek.
Sweet kaç? 3 dolar değil mi?
%30.
Aynen.
Kaç dolar var bizde?
1.86. Toplasan zaten o kadar ediyor.
Şunu satsan oluyor işte.
3 tane var. Kesiyor ya site.
Yok, şunu diyorum şunu.
Satılı oğlum.
Ha, sattın mı onu sen?
Sol tondan. Neyse şey devam ya. 2 tane açabiliyoruz mu ondan? Açamıyoruz. O zaman kendi Apple'ı feda ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Aç aç. Şeyde zaten kaç? 80 kuruş mu ne ya?
Tamam, tam yeter herhalde. Aynen. Blaze istiyorum arkadaşlar. <laughs> Şuradan Blaze istiyorum ya.
<clears throat> Öyle resime koymakla olmuyor işte. Ver ben bir tane göreceğiz. Dur onu da dur. Ah.
Eagle yeleydi var ya. Süper. Müthiş arkadaşlar.
0.19 boş.
Art 9 bestemi geldi.
Boş ya. Tamamen boş. Allah.
Blaze geldi. Ver Blaze.
Hadi son artık. Sonum yani bu.
Thank you. Soğan geldi herhalde.
Yine baş çıktı. Site başa döndü yani. Zaten bu kadar şans verip de bunu almıyorsan bu böyle yapacağı belli yani.
Aynen. Ne kaldı? Bu ikisi kaldı. Bir de şu kaldı.
Ne kaldı o kaldı.
Bunları da beta atıyoruz arkadaşlar.
Beta atalım hadi yolda onları.
Accept alalım. Şöyle.
Bir tane daha var şurada bak. Belki de var.
Tamam.
Faktörünü.
4 tane beta gireceğiz şimdi bunlarla. Belki betten bir şey düşer. <laughs> Zararı kapatırız.
Ver gel bir alalım biz şeyleri.
Ya.
Arkadaşlar biz şu itemleri çektik.
Eskimiş.
Field test Golden Coin.
Şunu kapatalım. Biz bunu CSGO One sitesine atacağız.
Bu da güzel bestesi.
Burası da aynen.
Buradan da bir kere kazandık.
Buradan güzel kazandık yani.
Aquamarine kazandık buradan da. Hem de çöpe.
Şimdi buraya bir bet yapalım yani bunları. Hepsini mi atalım teker teker mi?
Gir direkt. Bir tane teker teker 4 bet girelim.
Verecekse veriyor zaten size arkadaşlar yani. Çok abartmayın buna da.
O çok şükür ya. Hemen ilkine giriyorum.
Oh, İlkine gir direkt ya. Yolo.
Girdim. 0.35 dolarla girdik.
Yola girdik arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
<clears throat> 0.35 dolar.
Verecekse veriyor ya.
Aynen, verecekse veriyor. Daha demin çünkü çok yüksek kazandı. Bıçak koydular.
Aynen bıçak koydular.
Oraya çekemedim ama adam 121 dolarlık bıçak attı.
Yüzde kaç? 197 kazandı ya. Ne kazandı bıçakla?
Ya bunlar atılır mı bıçak? Şu şeylere bıçak atılır mı ya?
Ne şu kazandığı ne ya? 2 dolarlık item kazandı.
Ya buna atılmaz yani bu.
Gerisi çöp zaten. <laughs>
Adam M9 Crimson Web atıyor ya.
Ne cesaret herif 300 liraya riske atıyor ya.
Kasaya atıyor yani.
300 lira, 300'den fazla 400 liraya riske atıyor.
Aha girdiler.
Ha, adam 0.31 girdi. Şunu bir salaklasak.
%47 şansı var. Bizim %53. Site güzel ya. Ben beğeniyorum bu siteyi. Ama daha 13 3 kere falan kazandık herhalde.
PC'ye
10 tane kaybettim yani. Öyle bir şey.
Evet.
Gerçi hep kutu basıyoruz yani. Onlarda bir şey yok da.
35'e kadar kapatmışız ticket'ları.
Sen de PC'ye mi oturuyorsun?
Aynen.
Şu adam da aynı sayı kapattı. Girin ya, bıç bıç girin ya.
Ama bunun zevkini ben başka yerde alamıyorum Atakan Hocam.
Ha, geldiler gene.
Çok heyecanlı yani.
Aynen çok heyecanlı. Bu da heyecanlı.
Şimdi son anda böyle bir Aquamarine falan girip size kazansak falan böyle çok güzel olacak ama. Nerede o günler diyorum. Nerede? Bir kere gelir insanın başına. Geldi de.
Kamera mı geldi? Yok. Eski.
Gerçi çok güzel item girmiyorlar ama işte bunlar alıp mesela ne girdiler? Elite Build girdi mesela.
Uzun kol giymiştim bugün ben.
AK-47. <clears throat> Şansımız %17.5'a kadar düştü ve artık kazanmak istiyorum.
Elite Build. %38 var bir de. Of, saçım başımı yolacağım arkadaşlar artık ya.
Telefonu da elimizde tutalım.
Asimov'dan nereye düştük? Ne şunları toplasak paso gireriz ya.
Çok gaza geldik Atakan.
Çok gaza geldim de hoşuma gitti ya. Ben eğlendim valla.
Orada bir yer, değil mi? Eğlendim. Ben de senin de olduğu için zaten ses çıkarmadım.
<laughs> Aha.
Benim olsaydı ben çoktan çekmiştim.
1.60'lık şey geldi abi geldi. Aha.
Oo!
Geldi güzel.
%2,5 bak gelebilir.
Temiz. Temiz. %2,5. Aha.
Hadi başladı. My Hero, My Hero!
Hayır geçme, bir tane var. Geçme.
Bir tane dur la. Allah aşkına dur, bir kazanak güzel bir şey göstereyim. Gelmedi.
Yüksek kazandı yani.
Bu görüntüler için sizlerden özür dilerim.
Herhangi. <laughs>
<laughs> Kim kazandı?
Yüksek.
%70'le kazandı adam. Sen müzik kiti attı adam ya.
Bu konumuzla alakası yok ki.
Sticker.
Sticker. Yapıştırırız. Aha. MyHero geç.
Hadi lan gelir. Ben şu karıyı yenmek istiyorum.
Timo gelmesin de.
Karı değil o da.
Bak,
Gelmedi be. Gelmedi.
aslında şey de gitti ama. O karı da gitti.
Sıkıntı yok.
Timo aldı ya sticker'la.
Yine yüksek basan aldı.
Son depozit girdi. İşte bunları toplamak için böyle bir şey girse onu alsak.
Bu mu girecek toplama? Aha bıçak.
Oha, bıçak attılar. %0.6.
06. 08 gelmişti, 06 niye gelmesin?
0.6.
Ay, bir tane var, geçme.
Aha gördüm. Gördüm, oraya geçiyor. Ulan yine o şerefsiz adam bastı ya. Geç. Geç. Bunu geç. Abi bu adama verme ya.
Ay, bu adama vermeseydi.
Bu adama verme ya. Şerefsiz ya. Atma baba ya.
Toplamak için bıçak Crimson Web bayonet atıyor adam.
Adam
Gidecek o ya.
Adam canına susamış ya.
Devam et abi, gir.
Ben bu adamı merak ettim abi. Bakacağım envanterine ya.
Çok mu zengin? Envanter abi şurada abi.
Nerede bunun? Ben göremiyorum. Nerede? Ha. Şey deli oldum ya.
Ulaşılamıyor.
Herif hasta gibi.
Çok bir şey yok abi.
Çöp var abi adamda.
Ha, bıçağı nerede?
Bıçak daha gelmedi, bastı ya.
Ha.
Bir tek bıçak.
Bir tek bıçağı var. Başka bir şey yok.
Bir tane bıçağı var adamın ve onu basıyor sürekli yani.
Adam bıçakla çöp topluyor. Tamam, bunun bıçağı alsak bu herif yalan.
Adam yürek yemiş, yürek.
Yalan yani. Bas bas bas.
Basıyorum.
Şimdi gelirse gelir bir şey işte toplamak için.
Kavga çekelim.
Hiç bıçak mı?
Aha geldi.
Aha!
Geldi bıçak.
Ooo! Bıçak geldi.
%1,5.
1,5 şans.
Ne kadar?
Ulan 1,5'la kazanılır ya.
Hayır.
8 dolar kalsaydı.
Dur, dur! Allah kahretmesin ya.
Az daha bıçak alıyorduk ya.
Abi sen nasıl bir şey...
Yine Skirted hatta bu herifi batırmak istiyorum ya.
Sen nasıl bir şerefsizsin ya.
Yalama olmuştur.
Sen nasıl bir şerefsizsin ya.
Yalama olmuştur. Kanka istiyor musun? Numara vereyim.
Hadi bakalım, az kaldı.
Of.
Az kaldı.
Aha. Geldi mi?
Ama baş geliyor yani.
Kutu geldi.
Bunu %46 ile ben bunu kazansam ne olur, kazanmasam ne olur.
Abi Allah aşkına kazanmayalım ya.
Ne olur versin gitsin.
Yine kutu.
Of.
%31. Allah aşkına bize gelmesine gidelim.
Ya biz kazanacağız ya.
Allah aşkına ya.
Bitiremiyoruz ya.
Yapma biz kazanmayalım ya. Abi ya.
Ulan bir verdi ya.
Biraz üzüntülü. Ulan bize oldu diye.
Böyle bir şey var ya.
<laughs> Ulan verdi diye üzülüyorum ya.
Abi sıkıldım artık, bitsin ya. Gir ya gir, ne varsa gir.
Aha bitmek üzere arkadaşlar yine. Dönecek artık yani, hadi. Ama bir şey yok yani. Aha güzel.
Aha geldi. Oo girdi gene, Skirtle girdi.
Oo girdi. Şerefsizin evladı. İnşallah kaybedersin.
Şu adam da alsın,
Harca.
Abi ben istemiyorum artık bu adamı ya.
ona bile razıyım ya. Valla kendim kazanayım istemiyorum.
Harcadıysa imkan kaç?
Bak yeter ki bu adam kaybetsin ya.
90.
Abi ben geçiyorum orada. Oğlum ben de... Geç. Dur.
Kaybettim.
Ulan kendim kazanmış kadar sevindim ya.
Vallahi kendim kazanmış kadar sevindim.
Şerefsiz ya.
Şu adam aldı.
Ama var ya. <laughs> Biz niye seviniyoruz da adam kazandı.
Bana ne abi, o adam paso bizi şey yaptı, işimizi baltaladı.
Vallahi ya işimizi var.
Beter olsun. Ah girdi, gir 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 çok.
Giriyorum hemen. Arkadaşlar hadi bakalım.
Giremez.
Kaçıncı oldu bilmiyorum ama kaçıncı girişimiz ben de sayamadım ama.
Bilmiyorum. Bir şey daha girdiler. Aha.
Dandik.
%6 güzel. Ya, güzel ya. Hiç çoktan iyi. Boş kasa atıyoruz yani.
Kasayı alırsak iyi zaten. Almayalım ama ya.
%4,5.
<laughs> Almayalım arkadaşlar.
Valla ben <laughs> kazanırsak bitireceğim ya videoyu.
Kazanırsak bitirelim.
Çok uzadı çünkü yani.
Oğlum item bitmiyor ki, tam kaybediyoruz yine kazanıyoruz.
Evet oh.
Oh tamam, o herif kaybetti ya.
Kim kazandı? %5 de kazandı ha.
Al işte.
Bize de gelebilirmiş yani.
4.5 bizim. Aynen.
Bir daha mı?
Bir daha.
Evet arkadaşlar hadi bakalım. Yine geldik. Yine geldik, dönüşe geldik.
Aa, bakalım üstüne çöpleri toplamak için ne atacaklar?
Dönüyor.
Bıçak.
Uuu.
Bıçak.
Abi 0-4 ile de kazanılır mı ya Atakan ya? Abi gördük ya.
Vallahi
Gördük, biz varız orada yani. Ama adam öyle bir şey ki yani adam kazanacak gibi.
geçme MyHero, geçme MyHero, geçme.
<gasps> Ah be.
Adam kazandı da yine görüktük ya orada yetti. Sende nasıl? Sende de aynı.
Falan. Gözükmek bile yetiyor mu? Yetmiyor ya, ne geçiyor. Adam aldı işte.
Yetiyor yetiyor.
Bıçak çok yüksek ya şans.
Bıçağın şansı çok yüksek.
Ama oyna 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 kaybediyorsun işte.
Kaybediyor.
Arkadaşlar artık sonuna geldik yani. Son değil mi?
Aynen, item kalmadı.
İtem bitti. Son bir kez daha gireceğiz. Bu son artık. 0 dönüyor. Dönecek.
Bıçak gelecek.
Geldi geldi gelmedi. GG. Gelirse de inşallah başka bir video çekeriz.
Bekliyorum ben o bıçağı.
Gerçi onunla da deneriz yani.
Bıçak gelmedi de AWP geldi. Halil İbrahim at.
AWP attı.
Gelmesin.
Gelmesin de artık bitirelim ya.
<laughs> Gözüm ağrıdı ha.
Ben de sıkıldım yani. Ya da gelsin. Sonra basarız. Geldi. Geldi. Allah kahretmesin. <laughs>
5 dolar kazandı.
Abi.
AWP kazandı.
Gardiyan falan aldık oğlum.
Dolar kazandı.
Arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Artık yani bitirelim Atakan. Sen duramayacaksın ama ben bitireceğim yani.
Aynen.
Güzel video oldu bence yani. Güzel tanıttık siteyi.
Aynen.
Tam batacak gibi yapıyoruz, batmıyoruz.
Başka günde onları şey yaparız zaten.
Böyle bir site yani. İnşallah başka videoda görüşürüz. Bir de bu aldığımız sistemlerle bir tane daha çekeceğim.
Aynen.
Orada onu da izlersiniz artık. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin.
Likelayın.
Bir de abone olursanız tadından yenmez. Görüşmek üzere, hoşça kalın.